Subway Surfers kaldığımız yerden devam ediyoruz. Direkt başladım, kaldığımız yerden değil, zaten hiç çekmedim. Direkt oyuna başladım. Dağıldım. Bin kaykayım var efsane. Daha biraz önce yaptım. Direkt video başlamadan önce. Lan. Oo yaşasın. Yeah. Allah şey kaldı. Direkt başlamam mantıksızca oldu. Direkt videoya girer girmez oyuna başladım. <laughs> Başlasım geldi, ben çok uzun zamandır oynamıyorum. O i düve nasıl bir yazı? Bakın fake. Eee, nasıl anladım, fake attım çünkü. Kaykayın bayağı güzel bir güçlü var. Hem zıplama özellikle hem de şey. Sprite'si iki üç tane kaykayla açtım. Size birazdan üç tane özel şeyi açınca süper kutusunu açmayı göstereceğim. Cidden çok güzel. Yani üç tane bir şey alıyoruz ama dört binlerde pahalı. Cidden dört bin yüz lira, dört bin yüz liraya da üç çarpın yani. Ben hesaplamayacağım şu an. Siz hesaplayın, bana ne. Allah'ını severseniz. Şu daire şeyini ekledim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara yazın. Kalsın mı kalmasın mı? Kalmasını istiyorsanız kalır. Kalmamasını istiyorsanız kalmaz. O size bağlı. Ben cidden bu oyunda bayağı efsane süper oynuyorum.
Hileli olduğu için tabii.
Evet, şu an yanımda Arda var. Arda'nın kanalı yok. <laughs> YouTube kanalı kur, kurmaktansa takım kurmuş. Yani gerçek futbol takımı. <laughs> Ben dedim abi ne umurumda dedim ya. Ben futbolu bıraktım ki. Futbolu bırakıp bırakmayanlar da gene diyorum yazsın. Arkadaşımın videosundan Mehmetcan'ın Mehmetcan oyunda ya şey yapmış. Biri yorum yazmış. Bu bu gibi kanal yazmış. <laughs> O var ya, söyledi bana, birazdan bakacağım cidden yazmış mı, video yorumunu sildim demiş. İlk videosu, ilk videosunu yorum gelmiş bana, daha şu, şu an hiç yorum gelmedi. Ulan madem o kadar izliyorsun, niye yoruma niye yoruma abone olmuyorsun? Sadece abone, zaten hiç kimse abone olmadı. Sadece bilgisayarımdan abone oldum. Amıklavları. Abone olun. Tamam tabii tabii. Tabii şaka yaptım. Amıklavları demeyeceğim işte. Ben oyun amıklavı dedim. Oyun, oyun benim kanalıma niye abone olmuyorsun? Sen oyunu oynuyorsun, sen niye abone olmuyorsun? Gerçek seni. Gerçek oyun. Sen, sen o, o yüzden oynayamıyorum. Allah şu Mobizen'de şunu açtım, güzel olmuş ya. Yuhu. Allah ben Mobizen'de dururum. Uhu. Yuhu. Oo. Havadaki haritayı gördünüz mü? Birazdan size skinlerimi de göstereceğim. Bir dakika video bakın. Video dört dakika. Zıplayamadım. Uçamadı kuş.
Oğlum birazdan var ya annenin telefonu getir kanalıma abone ol. <laughs> Arkadaşım daha benim kanalıma abone değil.
Bunlar
O benim kanalıma abone değilse ben de ona abone değilim. <laughs> Arkadaşlar şarjım az, özür dilerim. Birazdan şarja takacağım. Şarjda bile oynayabilirim. Arada bir şarj şey derse <laughs> üzgünüm.
ne?
Ne var?
İnternetten mi abone olunuyor yoksa normal mi?
YouTube'dan.
Benim YouTube'um yok.
Oğlum. Oğlum internetten de açabiliyorsun YouTube'u. Siz ne oğlum? Te telefonu hiç mi bilmiyorsunuz?
Ben ne Mert Gaming mi?
Evet. Kanalım Mert Gaming. Ana, ana. Anahtarı kaçırdım. Anam anahtarı kaçırdım. Anahtar bir bokuma yaramıyor. Benim sınırsızım var. Allah'ın anahtarı kaçırayım. Anahtarı kaçırdım diye sövmeyin yani. Sınırsız var burada. Siz yazın, yoruma yazın. Hangisini tercih ediyorsunuz? Sınırsız mı istiyorsunuz bir anahtar mı? Allah aşkına hangisi? Sövmeyin o yüzden Allah'ını seversen. Burada dokuz milyon dokuz milyon dokuz yüz dokuz bilmiyorum kaç tane dokuz var saymadım. İsterseniz siz sayın.
dokuz yüz on tane, daha dokuz yüz doksan tane var.
Hayır, on beş yirmi tane vardır orada. Sen gördün mü sen benim anahtarımı sayma? Kardeşim gördün mü sen? Gördün mü de konuşuyorsun sen? Hani?
Yarın ben küfür etme.
Aa mutlu.
Ayıp kal.
Oğlum sus videonun amına koyayım ya.
Küfür etme lan.
Oğlum sus ya lan seversen. Ben videonun sonunda küfür ediyorum bazen. Sus.
Şu anda video çektiğim yolu.
La oğlum sus lan, sus sus. Ya sus ya oğlum, oğlum ne konsantre bozma.
Video video.
Oğlum bak daha videolarım çıkmasın ha, onu söyleyeyim. Şimdi birazdan kanalıma bakacağım. Bakalım kaç tane abone abonem aynıdır, onu bir garantileyim. Abonem aynıdır. Fazla abonem yok. Bir bilgisayarımdan abone olun. Siz niye o kadar yorum görüntülüyorsunuz da abone niye olmuyorsunuz? Onu bir yoruma yazın. Doğru yorum da yazmıyorsunuz lan. Lan yorum yazın diyorum. Yorum yazın. Kanala abone olun. Onca yazı yazıyorum bok gibi olmuyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz. Arkadaşım da videolar falan çekiyor. O bilgisayardan çekiyor, ben de mobil çekiyorum. Ne bak bilgisayarımdan fazla oynayamıyorum.
Benim altı videom var. Onlar da gitti.
Tabii canım, tabii kanalım bile yoktur lan, alırım seni.
Kanalım yok. Video çektim sadece. Altı tane.
Video nasıl çekeceğim peki onu biliyor musun? Mobilini çalıştırmak için uygulama ne? Biliyor musun?
Bilgisayardan mı çektim? Telefondan video çekmeyi bilmiyorum.
Bilgisayardan. Ha. Bilgisayardan istediğin kadar çek. Kulaklığın olması lazım. <laughs> Benim kulaklığım yok.
Eee
Kulaklığım vardı kırdım.
Sana dayanan Mert, Allah aşkına sana dayanan bir tane kulaklık var mı?
Kablo. Oğlum sus sus. Videonun amına koyayım ya, sus.
Sana dayanan bir şey yok zaten.
Tamam oğlum sus ya, Allah'ım verdi. Kulaklık kablosunun biri koptu. Ve ayrıca şey oldu. Kulak az ses geliyor. Birinden gelmiyor, birinden geliyor. Hop hoppa.
Oyunu selamına.
bin beş yüz lira yeah. Birazdan oyunu bitireyim. Tamam öldüm. <laughs> Harcayabilirim de şimdi size skinlerimi falan göstereyim. Bayağı var. Ecik hiç bokuma yaramıyor. Bokuma yaramıyor. Bokuma yarasa işe yarar da tamam. Bunlar şimdi bakın. Bak bakın şimdi gidecek. Bakın. Şimdi dokuz yüz doksan dokuz vereceğiniz. Bakın gördünüz mü lan nasıl bir şey lan bu? Nasıl bir acımasızlık, canilik. Bakın bende bu var. iki yüz tane şey açacağım diye götüm yırtıldı abi. Bu kolaydı. Bu kolaydı da. Şunu açacağım diye amına koyayım lan götüm yırtıldı. Şunu oynuyorum ben arada sırada. Şunu Facebook için. Şu açtım. Şunu açtım, şunu açtım, bunu açtım. Bende doğru hepsi var. Hepsini söylemem gerek yok.
Hilelerci açarsın, ben de açarım.
Tagbot kullanacağım ya. Tagbot güzel. Bizde eskiden şu Ninja'nın beyaz hali bir de normal hali vardı. Ninja normalde kaç para biliyor musun sen? yirmi bin lan çüş abi. Çok fazla pahalı. Ee, size kaykaylarını göstersem her bir sürümün kaykayını var. Yani size göstersem en eski kaykaylardan biri bakın. Gelip göstereyim. En eski kaykaylardan bir tane güncellenmesi daha üçüncü güncellenmesinde bu muz kaykayı gelmişti. Üçüncü güncellemede. Subway Surfers çıktıktan sonra üçüncü güncellemesinde bu çıktı. Bunu bilmiyorum, bunu bilmiyorum. Bir sürü sürümün karışımı bu. Zaten bu vardı birkaç sürümde. Bu vardı. Bu yoktu. Bu vardı. Bu vardı. Ben en çok bunu isterdim. Bok gibi olduğunu anladım. Bunu da sevmiyorum. Bunu hele hele var ya iki kere zıplayınca oluyor. İğrenç bir şey. Bunda hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok. Bunda hiçbir şey yok. Bunların, bunların hepsi bok. Bunların hepsi bok. Hiçbir işe yaramıyor.
Anladım çıktı.
Şunu sevdim ancak. Bakın. Şimdi şu özelliğe iyi bakın. Cidden çok güzel. Bakın taktım ya. İyi bakın. Işınlanma. Şu özellikle zıplama. İkili double jump. Ve ana kaldırın mı lan? Bunu tak. Bu tak. Bunu tak. Bu lazım. Bakın gördünüz mü? Çok manyak. Bu pok. Bu hızlamalı ve zıplamalı. Görseniz ağzın açık kalır. Bakın takacağım ne olacak? Hop. Woohoo!
Gördünüz mü? Yani hız ekliyor. Neyse. Size skinlerimi falan gösterdim. Ee, işte. dokuz dakika olmuş, videoyu burada bitirelim. Zaten on dakika çekiyorum. on beş dakika uzatmaya ne gerek var? on dakika çek yeter. Arkasından direkt geliyor. Las Vegas'ta bitiriyoruz. Sova. Ne yazıyor lan orada? Hiç bunu okumayı denedim. Subway Surfers. Bunu hiç, hiç Türkçe oynamayı denedin mi? Sub Sub W I Surfers. Türkçesinde böyle okunuyor. Allah aşkına bunu bir yoruma yazın ya. Nasıl cidden okunuyor? Cidden çok merak ettim.
Sağ ol Mert'ciğim.
Tamam sus artık. Videoyu bitiriyorum. Benim teşekkürler. Kanalıma like atmayı unutmayın. Size hoşçakalın. Bay bay.